Merhaba değerli severler. Ben İsmail Akyüz. Bugün üç Kasım iki bin yirmi bir. Ee, öğlenden beri e, çalışıyorum. Yaptığım iş, hani düşündüm, e, bununla ilgili benim bir video çekmem lazım. Çünkü daha önce istenmişti. E, havalar soğumadan, icabında e, arıların tamamen kışlatmadan e, izleyen arkadaşlar bir faydası olur diye. Ne yapıyoruz? Aşağı yukarı yirmi gündür bu işlemi yapıyorum. Eşitleme işlemi yapıyorum. Şimdi öncelikle e, bunu size anlatmadan önce, bu yöntemi anlatmadan önce e, bu yöntemi bana öğreten, e, bu e, arıcılık sektöründe, bu tür yöntemlerde bana e, bilgide e, kusur etmeyen, sürekli takip ettiğim, yazdıklarını okuduğum Halil Hoca'ya teşekkür etmek istiyorum. E, camiada e, icabında e, hani sert karakterinden dolayı seven sevmeyenler, o ayrı bir mesele. Ee, ama e, şunu da belirtmek isteyeyim ki yani hızlı bir şekilde, normalde mevzumuz bu değil. Ee, büyük bir usta düşünün ve artık hani e, bir çırağın e, normalde kalfaya sorması gereken sorunun usta sorması biraz o ustayı yorar. Çünkü artık e, usta belli bir zamandan sonra sanayide sektöründe olsun, bütün sektörlerde olsun. Yani e, ustaca sorular, hani bir kalfanın usta adayı olacak bir e, kalfanın E, sorulara e, cevap vermek daha kolaydır. Çırak çok olunca ya da öğrenecek kişi çok olunca e, her birine ayrı ayrı ve A'dan başlayıp e, anlatmak çok zordur. E, buna e, e, uzak mesafede olması bazı işte yeni başlayan e, her lokmayı anında isteyen arkadaşlar için e, pek e, sevimli bir durum e, gibi gözükmüyor. Velhasıl kendisine teşekkür etmek istiyorum çünkü bana bu, yani ben daha önce normalde eşleme sistemini farklı yapıyordum. Nasıl yapıyordum eşleme sistemini? Ben eşleme sistemini e, çerçeveli sirkelek anasız e, bebek, yani daha uçmaya başlamamış bütün çerçeveleri bir e, leğen içerisinde ya da e, bal sağım e, sandığı içine sirkeleyip üzerine bir fıs fıs, fıs attıktan sonra kepçeyle yavaş yavaş dağıtıyordum. E, bunları yaparken e, Halil Hoca'dan e, sadece son çerçeveleri alıp vermeyi gördüm. Ya ben çok zahmetli gördüm. Ee, ve anladığım kadarıyla, e, anlattıklarını e, izlediğim kadarıyla e, kendimce bir yol çizdim, bir şekil çizdim ve şu an e, bir aydır uyguladığım yöntemi, şekli sizinle paylaşmaya karar verdim. Şimdi arkadaşlar ben neden bahsettim onu da söyleyeyim. Şimdi e, bazen emek ediyoruz. Hani en basiti Facebook. Facebook'ta mesela e, bazen uzun bir süre bir e, faydalı şeylerle ilgili kendimce yorumlar ekleyerek e, edindiğim bilgileri paylaşıyoruz, yazıyoruz.
E, yani çok şey değil ama yani birinin direkt bunu kopyalayıp kendisi yazmış gibi paylaşması gerçekten hoş bir şey değil. Ha bazen hani değer verdiğimiz arkadaşlar bunu yapıyor. Bir şey diyemiyoruz. Yani bunlar çok önemli şeyler değil ama hani emek sahibi hakkın, e, emeğin e, sahibi varken hani sen paylaşırsın. Yani bu emek edenle beraber paylaşırsın. Hem emek edene hem sana faydası olur. Neyse arkadaşlar, e, mevzu başka yerlere gitmesin. O amaçla hani e, öğrendin, e, öğrendiğini e, öğrendiğin kişinin e, hani hakkını inkar etmemek adına bunları söyledim. Hemen konuyu toparlayayım. E, kendi e, kendimce e, şekillendiğim yöntemi şu an sizlere anlatacağım. Ve inanın bu bilgileri dikkatlice dinleyin. Bu bilgiler altın değerinde bilgilerdir. Hiç her kitap bu bilgileri yazmaz. Bir arıcının kendi uygulamalarından e, edinerek, e, edinerek e, toparlanan altın değerinde bilgilerdir bunlar. E, başlayayım bilgileri anlatmaya arkadaşlar. E, desteklenecek kovanınız var. Diyelim ki kaç çerçeve kendinize bir hedef seçeceksiniz. Ya normalde en ideali kışa, e, kışa girecek koloninin dört çerçeve olması. Yani dört tane az, dört tane az olması doğru bir şey değil. Yani iki de kışlayabilir. Ama ideali iki tane yavrusu olacak ortada. Sağlı sollu ballı, şey, e, sağda solda iyice ballı olacak. Saracaksın, kıştan fıstık gibi çıkar. Varava temizliği onlar ayrı mesele. Kıştan çıkacak. Kıştan çıktıktan sonra mükemmel bir şekilde kısa bir sürede hem bölmeni alırsın hem bala gidersin bu koloniyle. Daha düşükleri de bala gider ama e, toparlanması biraz daha e, zahmet ister. Velhasıl e, yöntemi açıklıyorum. Yöntemi açıklarken görsel olarak anlatayım daha iyi. Kam- kameramızı döndürelim. Evet. Şu görmüş olduğunuz iki kovan. Bu başka kovanlar da olabilir. Bu kovanlarda e, destekleyen ve desteklenen var. Destekleyen ve desteklenen. Siz kendinize göre notlar alabilirsiniz. Mesela ben destekleyen ve destekleyenlere aynı numaraları yazıyorum. Bakın herhangi bir şey olabilir. A yazabilirsiniz, B yazabilirsiniz. C. Yani güçlü birisi destekleyecek ve zayıf olan desteklenecek. Desteği alacak. Bakın yedi yazmışım. Daha, daha önce başkasını destekliyordu. Velhasıl yedi. Buna da yedi yazdım. Koloni sayısı fazla olan kişiler için hani ok yardımıyla hani bak buradan alıyor bu şeklinde nokta koyabilirsin. Yani istediğin şekilde kafan nasıl yatıyorsa o şekilde e, not alacaksın. E, de, diyelim ki destekleyeceğiniz çerçeve e, koloni iki çerçeveden oluşuyor. Diyelim ki. Şimdi bakın isterseniz diyelim ki bırakalım, direkt kovanı açayım. Demin bakıyordum ya, dedim ben e, bu son kovanı en azından bununla ilgili bir anlatım olsun. Açtığım gibi geri kapattım.
Bakalım görüntü net mi? Evet. Şimdi bakın bu daha bu koloni daha önce iki çerçeveydi. İki çerçeveydi bu koloni. Bu koloni zayıf olduğu için sürekli azar azar besleme desteği ihtiyacı var. İki koloni e, bu çerçeveye ne yapıyoruz? Destekle, destek aldığımız diğer kovandan, destek buradan geliyor. Destek aldığımız diğer kovandan şurupluğun dış çerçevesine arılı bir çerçeve koyuyoruz. Arılı. Ve özellikle aktarırken en dışta genelde bu soğuk havalarda ana arı dış çerçevede kolay kolay bulunmuyor. Ama bir göz atın icabında olabilir. Buradan sürekli dış duvarlar, e, bu kovanın dış duvarı şurupluğun öbür tarafına gelecek. Şu, şurupluğun, şurupluğun öbür tarafına geldiği zaman akşam hava çok soğuk oluyor ya. Akşam hava çok soğuk olduğu zaman kuluçkaya doğru gelecekler. E, tabii ki yani tarlacı olan, yaşı olanlar çıkıp kendi kovanlarından geri dönecek. Ama bebekler ve bebek e, yani birkaç yaş daha büyük, birkaç gün daha büyük olan e, koloniler azar azar bu şekilde desteklenmiş olacak. Şimdi e, bunu destekledik, destekledik ve üçe getirdik. Şu an bu koloniye desteklemeye devam edeceğiz. Yine aynı şekilde buradan bir çerçeve alacağım, geri vereceğim. Artı arılı bir şekilde buraya vereceğim. Bu destekleme ne zaman bitecek? En dıştaki bu çerçeve tamamen arılı olduktan sonra destek aldığımız koloni, e, destek aldığımız koloniden bir tane kapalı yavrulu doğmak üzere tam kuluçkanın ortasına koyacağız ve kapatacağız. Artık bu doğduktan sonra rahat bir şekilde o yavrular doğduktan sonra zaten biz niye bu pupayı alıyoruz? Tamamen e, sarabilecek, yani dışarıdan gelecek arısız, sadece pupalı. Çünkü biz bu çerçeveyi tamamen arılandırdık. Yani dış çerçeve tamamen arılı olduktan sonra pupayı veriyoruz, kapatıyoruz kovanı ve selamünaleyküm aleykümselam. Onlar patladıktan sonra zaten beş çerçeve gücüne kadar ulaşacaktır. Şimdi işlemi sizin önünüzde gibi daha gerçekleştireyim. Bunu e, iki günde bir yapabilirsiniz, her gün yapabilirsiniz. Bakın bunlar e, kendi arıları, e, diğer kovanlardan gelen arılarla beraber iç üstüne kalmış. Silkeledik. Tamam mı? Bakın dış çerçeve, e, hatta poleni bile var. Bunu ne yapıyoruz? Diğer destekleyen kovana gidiyoruz arkadaşlar. Görünüyor mu? Tamam. Destekleyen kovana geldik. Bunu aldık. Önce burada bir kenarda bırakıyoruz. Bakın önce silkeledik. Tamam mı? Niye önce silkeledik? Bunu koyduktan sonra silkelerseniz getirdikleriniz icabında uçtuktan sonra geri gelebiliyor. Yani zaten gelecek olanlar gelir de yeni başlayanlar, yeni gelişenler de gelenlerle beraber arkalarından gelme ihtimalleri var. Şimdi bunu buraya koyduk.
Ne yaptım? En dış çerçeveyi aldım. Az yavru olsun, sıkıntı değil. Bunu her gün yapabilirsiniz. İki günde bir de yapabilirsiniz. Sahip olduğunuz zaman bağlı. Şimdi bakın burada hafif arı var. Burada da hafif arı var. Bunların yarısı dönse sıkıntı yok. Ertesi gün ben bir daha aynı şekilde buraya getireceğim. Ve bu şekilde dörte tamamlayana kadar, yani üç çerçeveyi tamamlayana kadar siz zaten bir çerçeveyi dolduruyorsunuz. Dördüncü çerçeveyi pupale getiriyorsunuz ve işlem bitiyor. Arıyı kurtarıyorsunuz, mükemmel bir arı oluyor. En sonda bu polenler bunun, e, bu kovana değil öbür kovana verilecek. Pupayı veriyorsunuz ya. Şimdi bakın ben bunu aldım. Bu destekleyeceğim kovana verdim. Yarın bir daha geleceğim. Geldiğim zaman bu de, buradaki arılar akşam soğuk olacağı için kuluçkaya gelecek. Ana arıya hiçbir şekilde sıkıntı vermiyorlar. Hiçbir zarar olmuyor. Bunu geri alacağım. Bakacağım en dış çerçeve tamamen arılı dolduysa en sonunda bu koloniden bir tane pupalı kapalı yeni doğmak üzere olanı alacağım. Buraya koyacağım ve kapatacağım. Ve işlem bitmiş oluyor. Arı mükemmel oluyor. Şimdi bu kovana bakın. Şurupluğun dışına veriyoruz. Arılı bu şekilde koruma straforunu, yani gece çok soğuk oluyor. Bizde on dereceye kadar düşüyor. Bu şekilde alıyoruz. Yarın biraz daha nüfus eklemiş oluyoruz. Dediğim gibi son çerçeve tamamlanana kadar ekleme yapıyoruz. Destekçiye gelelim. Destekçiden ne zaman desteği bırakıyoruz? Pupa aldığımız zaman. Demin aldığımız çerçeveyi aynı şekilde en dış duvara ekliyoruz arkadaşlar. Kapatıyoruz. Bir püf noktası daha söyleyeceğim. Bu çok önemli. Kapa, kapatayım. O püf noktası da beslemeden sonra, şimdi besleme yaparken polen akımı olduğu sonbahar zamanlarında, polen akımı olduğu zamanlarda ee, yavaş yavaş azar azar teşvik beslemesi, yani stok beslemesi bitirdiniz, stokunuz iyi. Siz artık azar azar teşvik yapacaksınız. Polen geliyor, nüfusunuzu arttırmaya çalışacaksınız. Neden nüfusunuzu arttıracaksınız? Kışa fazla kadroya girmek için. Zaten stok sorunuz yok. Stokunuzu siz yapmışsınız. Güzel bir stokunuz var. Onda sıkıntı yok. Velhasıl teşvik beslemesini yaptıktan sonra e, azar azar veriyorsunuz. Dış duvara daha fazla yavru gelir beslemeye. Ertesi gün aldığınız zaman karınları toktur. Oraya verdiğin zaman pek bir sıkıntı olmuyor. Çünkü karnı tok, arı pek bir sıkıntı olmaz. Yani saldırana karşı bile kursağındakini verip o şekilde hani e, ne derler, bedelini verip karşı yani e, kargaşa oluşmadan kabullenme olabiliyor. O şekilde dört çerçeveyle sıkıştırıyorsunuz ve selamünaleyküm aleyküm selam kapakları kapatıyorsunuz. Ha sizde polen akımı geldikçe beşlemeye devam edin. O dört çerçevelik arı beş, icabında altı çerçevede olabilir. Bakın iki çerçeveden altı çerçevelik bir koloni elde ettiniz. Zaten bir çerçevede patlayanlar aşağı yukarı iki çerçeveyi doldurabilecek nüfusa sahip oluyor. Bu şekilde yaptığınız zaman hem güçlü kolonilerle e, kışa giriyorsunuz hem de daha sağlıklı arılara sahip olmuş oluyorsunuz. Şimdi sizlere söylemek istediklerim bu kadar. E, umarım bu altın bilgileri edinmişsinizdir. Yani buraya kadar izleyen zaten e, bu işi bu işi anlamıştır demektir. E, tekrar ediyorum, bunu e, bana öğreten hocama çok teşekkür ediyorum. Sizlere de e, başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.